Canlar selam, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün COİN MASTER'ın 2. bölümünde arkadaşlarım. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Geçen hatırlarsanız ilk bölümümüzde ilk köyümüzü tamamlamıştık ve ikinci köyümüzdeyiz şu an arkadaşlar. Mısır'dayız. Şöyle ben biraz harcamak istiyorum abi. Parayı. Paramı biraz yemek istiyorum şöyle. Şunun için veriyorum parayı. Piramit için. Şöyle. Sonra genel çevirme yaparız arkadaşlar. Merak etmeyin. Tamam, bu kadar yeterli. Bir de şuraya yapalım abi. Başlayalım çevirmeye. Bu arada arkadaşlar bu kumar reklamı falan değildir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Of, akın geldi. Çok güzel abi. Of, 3'e 3. Çok güzel. 1 milyon 710 bin topladık. Neti diye bir karıya saldıracağız. Aa, akın kaçtı. Biraz kabadan kusura bakmayın dedim. Of, çok güzel. 200 bin verdi. Çok güzel abi. 1500 ver, çok güzel aga. Kalkan. Dolu zaten, kalkan yerimiz dolu. 25 bin verdi. 6000 verdi. 1500 ver, çok güzel. Of, çok güzel. Aa, kalkanı varmış. 50 bin ver, çok güzel abi. 50 bin de iyi. Boşuna şey yapmayalım. Boşuna üzülmeyelim. Bir saldırı için. 90 bin altın ver, çok güzel abi. Bu arada çok güzel para veriyor. 4 milyon verdi. Neden böyle yaptı anlamadım. Evet, yine buraları tamamlayalım. Yine buraları tamamlayayım. Şimdi böyle. Orada işçi sınırı falan yokmuş oyunda. Fark ettim arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar siz nasılsınız, iyi misiniz? Gününüz nasıl gidiyor? Tatil diyorum Allah aşkına. Özür dilerim. Gününüz nasıl geçiyor? Evet, karlı atlara geldik. Bu arada arkadaşlar bu oyunla alakalı birkaç sorunuz varsa yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Ve yeni slotumuz geldi. Çok güzel abi. Bahisimiz 1 şu anlık. Aa, 2'ye katlayabiliyor musunuz artık bahisleri? 3'e katlayacağım abi. O artı 25 vermiş. Aa, sandık buldum. Uf, 30 saniye gibi kartlar buldum. 2 milyon verdi. 18 çevirmemiz kalmış. 7 milyon, 7 milyon paramız oldu. Çok güzel abi. Yes. Aa, kalkanı vermiş ya, yeter. Aa, o çekişten gene gelmedi. Of. Saldırı geldi. Allah Allah, niye kalkan veriyor? Hayda. Şu akından gelse de kartından çalsak yani. Of, çok güzel abi. Of, 250 bin verdi. Helal olsun dayı oğlu. Ben geri video bakacağım arkadaşlar. Bunu çektik bu videoyu. Ya bu kayıt tamamladıktan sonra bir bakacağım. Bakayım sesimi bastırmış mı bastırmamış mı diye kontrol edeceğim yine arkadaşlar. Bu tabii geçen 3. bölümü için beklemenize gerek yok arkadaşlar. Ben atacağım bir şekilde. Tamam abi, anladım. Aga be. Şimdi biz ne yapalım abi? Tamam anladım. Facebook bağla falan. Aa, yeter. Yalnız şey kayıt kapanacak gibi duruyor ya bu arada. Evet. Çok güzel kartlarım var elimde. Bayağı güzel.
Biz bari köyü tamamlayalım arkadaşlar. Madem çevirmemiz bitti, biz de bunları tamamlarız. Yapacak bir şey yok. 6 milyon yeter mi acaba? Yeter gibime duruyor bu arada. Çam ağacımız. Aa evet, yılbaşı ağacı galiba bu. Evet. Yılbaşı ağacı. Allah kahretmesin. Para yetmedi. Yanılmışım, para bitti. Ne yapsak ki şimdi burada? Ne yapsak, ne yapsak? Dördüncü köyde açılacakmış bu. Burada günlük ödüller var arkadaşlar. Günlük ödüller sayesinde paramızı alabileceğiz diyeceğim de 15 defa saldır diyor. 200K verdi. Oo, çok güzel abi. Üstüne bir çevirme verdi. Şöyle otomatik çevireyim. Ne verecek? Paramızı katlıyor ama bir şey yaptığı yok. Anı Facebook'a bağla diyorsun ya. Allah Allah, yeter. Aa, birinci gün şeyi varmış burada. 1 milyon verdi. Bir arkadaş katıldı. Yok. Arkadaş arkadaş yok bizde. Güzel geri çevirme verdi. Köyümüzü tamamlayalım. Daha sonrasında kapatalım arkadaşlar. Bize 5 dakika bir gelebilir bu video ama doğru akın yapamadık. Bu video içerisinde bayağı bir akın yapacaktık normalde. Benim planlarımda vardı. Ya, çileden çıkarma beni. <laughs> Ya yeter artık. Ne Facebook'muş ya. Facebook'la benim ne var bunun? Aa, gene para etmedi. Niye böyle oluyor?
Allah Allah. Tamam abi. Neyse arkadaşlar. Burada kapatalım maalesef. Doğru düz akın yapamadık, bir şey yapamadık. Yaptık da yani olmadı bir doğru düz. Bir de şu geyik kaldı. Maalesef elimde bir tek o kaldı. 61 yılda kadar kasmıştı arkadaşlar. Evet, umarım video beğenmişsiniz arkadaşlarım. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı ve videonuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşçakalın, iyi günler diyorum. Oyunda kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.